Şimdi İstanbul Beylikdüzü'ndeyiz. Çelik İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Deniz Özçelik ekibiyle yaptığı farklı bir uygulamayı vizyonla paylaştı.
İstanbul'un son dönemde en çok gelişen bölgelerinden biri olan Beylikdüzü'nde yaptığı projelerle dikkat çeken Çelik İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Deniz Özçelik, bu hafta yaptığı farklı bir satış organizasyonunu vizyonla paylaştı. Her hafta pazar günleri birlikte çalıştığı satış ofislerini tek tek ziyaret ederek haftalık raporları alan Deniz Özçelik, yaptığı inşaatların satışını birebir takip ederek haftalık raporlar alıyor.
Bu pazar günü bana bu zamanı ayırttığınız için, bana bu fırsatı verdiğiniz için her şeyden önce sizlere saygı ve sevgilerimi iletiyorum değerli arkadaşlarım, kardeşlerim. Sizleri bugün buraya çağırmamızın sebebi de ben Çelik Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Deniz Özçelik olarak yıllardır beraber çalıştığımız Home Office Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Özkan Karadeniz kardeşimizi hep beraber ziyaret ederek daha önce yapmış olduğumuz gayrimenkul satışlarımızla ilgili kendisini ziyaret ederek konuyla ilgili kendisine bilgi almak istedik.
Bu uygulamayı duyduğumuzda biz de hayli merak ettik ve Deniz Özçelik'le bir pazar gününü birlikte yaşayıp bunu kendimiz görelim istedik.
Aynı zamanda bu pazar günü de Sayın Özkan Karadeniz kardeşimizi de ziyaret etmek bizim için ayrı bir şeref, ayrı bir gururdur. Gerçekten bütün samimiyetimle, bütün samimiyetimle ben bunu söylüyorum. Home Office Yönetim Kurulu Başkanı diyerek ilk akla gelen isim Sayın Özkan Karadeniz kardeşimizdir. Özkan Karadeniz kardeşimle çalışmak bizim Çelik Yapı Yönetim Kurulu Başkanı ben Deniz Özçelik olarak bizim için ayrı bir gurur, ayrı bir huzur vericidir.
Merak edip soruyoruz Deniz Bey'e, her pazar satış ofislerinizi dolaşıp yoğun bir şekilde çalışmanız zor olmuyor mu?
Hayır, kesinlikle bu bizim için gurur verici bir anlardır. Ee, Pazar günü bazı e, farklı iş adamları gibi kalkıp da spora oraya buraya zamanımızı ayırtamıyoruz. Bizim için en önemli kurallarından biri her pazar günü gerek Özkan kardeşimle olsun, gerek diğer e, kuruluşlarla olsun, pazar günleri bu e, değerli iş e, adamlarıyla beraber bir toplantılarımız oluyor sürekli, özellikle pazar günleri. Ekonomiyle ilgili, yapmış olduğumuz gayrimenkullarla ilgili, satışlarla ilgili kardeşlerimize bilgi alıyoruz.
Home Group Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Özkan Karadeniz, Deniz Özçelik'in bu ziyaretlerini bakın nasıl değerlendiriyor.
Home Group Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı olarak Özkan Karadeniz, e, ilk önce Çelik Yapı İnşaat Yönetim Kurulu Deniz Özçelik'e çok teşekkürlerimi sunuyorum. Onur verdi, şeref verdiler mekanımıza. E, biz Home Group adına bin dokuz yüz doksan dört yılından beri e, Beylikdüzü, Esenyurt, Büyükçekmece'de faaliyet gösteren firmalardan biriyiz. Biz niye çelik yapıyı tercih ediyoruz? E, çünkü e, çelik yapı güven, kalitenin tek adresi olduğu için. Satışlarımızda e, Deniz Bey de olmak üzere yapmış olduğu projeler e, aileleri, bireyleri çok sevindirmektedir.
Çelik İnşaat'ın sahibi Deniz Bey'in ilk uğrak yeri Özkan Karadeniz'in sahibi olduğu bir satış ofisiydi. Deniz Bey'le birlikte vizyonu da karşısında gören satış müdürü, bakın bu uygulama hakkında vizyona neler söyledi.
Arkadaşlar öncelikle Çelik İnşaat Yönetim Kurulu Başkanımız Deniz Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim abi.
Grubumuzun e, Genel Başkanı, Genel Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Özkan Karadeniz hoş geldiniz. Bizler de Home Office'in uluslararası ve Türkiye içindeki pazarlama bölümüyle ilgileniyoruz. Bugün bizleri ziyaret eden Sayın Yönetim Kurulu Başkanı'na teşekkür ediyoruz. Yeni projelerini bize arz ettiler. Rutin olarak zaten her hafta birlikte oluyoruz. Projelerle ilgileniyoruz. Yeni yapmış oldukları bu projeyi de uluslararası firmalara sunmaktan gurur duyacağız. Uluslararası Bölüm Daire Başkanlığı'nı yapan kardeşimiz de burada. Arap ülkeleri olsun, Rusya bölümü olsun ve Avrupa bölümünde Home Office grubu olarak e, uluslararası alanda da Türkiye'de yapılan bu değerli projeleri sunmaktan gurur duyuyoruz. Çelik İnşaat'ın çok önemsediğimiz ve yıllardır beraber çalışmaktan da gurur duyuyoruz. Çünkü Çelik İnşaat'ın projelerini firma olarak çok önemsiyoruz ve birinci derecede insanların beğenisine sunduğumuz zaman güven ve kalite anlamında hiçbir zaman şikayet almadık ve kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Biz de her pazar birlikte çalıştığı ekip arkadaşlarını birebir ziyaret ederek onları hem motive eden hem de çalışmaları hakkında haftalık bilgiler alan, sonrasında da onlarla birlikte motive amaçlı bir yemek yiyen çalışkan iş adamı Deniz Özçelik'i bu azimli çalışmasından dolayı tebrik ediyor, onun bu çalışmasının tüm iş adamlarımıza örnek olmasını diliyoruz.